Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte süpürge ile e, süpürgeyle topladığımız magnet oyunumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler sabahın kaçım? Hemen altısı sekizi altısı. Sabahın günü bu videoyu çekiyorum stoku dolsun diye. Bu sefer oyunumuz e, elimizdeki aletlerle e, çiçek çiçekler yok lan. What the heck? Tamam. Gözükmüyor. Ee, oyunumuzda oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyunun linkini aşağı koyarım. Hemen o zaman oynamaya geçelim. Oyunda e, çiçekleri topluyoruz da çiçek yok. Hepsini niye kesiyorsunuz? Arkada bir tane dummy var. Oğlum lan. Lan bu tip sanki bana bir yerden geliyor lan. Aynı. Bunu şu an neye benzettim söyleyeyim mi şuna? Bence aynı. <laughs> Tamam o zaman oyunumuza geçelim. Oyunda magnette eşyamızı topluyoruz. Hemen oyunun kodlarını yazalım. Oyunda sadece bir tane kod varmış. Ona bakayım. dört K likes. Dedem yapın ne veriyor? İlk kat coin veriyor. Pet denen bir kod vardı. Russo. Russo diye bir kod mu vardı lan? Vardır. Russo. Böyle mi yazılıyor? Harbi varmış lan. <laughs> Release yok. Russo petimizi yazınca bu veriyormuş. Harbi çok güzel. Ama o zaman giyelim bunu. Bayağı da simülatör çekmiyorum. Hemen ee, burada ne varmış? Evet mi varmış burada? Hadi giyelim, ne olacak? Burada ne var? Burada evet bölgesi. Oy! Hemen çanta nereden görüyoruz çantayı? Hemen şunları ben hemen alayım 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 alayım. Sel yapalım. otuz dokuz bin arkadaşlar göre göre. <laughs> Oha, hayvan gibi oldu. Şey nerede? Ee, neydi lan o? Ha, günü gözü varmış abi. Çok güzel oldu bu. otuz dokuz K oldu. Hemen bundan ödülümüzü alalım. iki bin altı yüz yedi tane de bundan e, mantarımız oldu. Hemen dokuz bin daha kırk dokuz bin oldu. Buradaki ekler güzeldir lan. Hadi bundan bir iki tane açayım. Hangisi? B elli K'lık bu. Bu kaç K'lık? iki yüz elli K'lık. Ucuz ucuz yok mu lan burada hiç? Yokmuş. O zaman hemen ilk başladığımız bölgeye gidelim. Tamam şimdi bak burada şey almamız lazım dur. Ee, shop'la update yapmamız lazım galiba. Öyle mi? Şey. Range, range tamam, range diyor. Hmm, hepsine vereyim bari. doksan beş K, otuz beş K. Pıt. Şimdi oy range. Bir de speed vermem lazım kendime. Speed nereden alınıyordu? Oyun çok karışık. Çok seçenek var. Ee, şunlar ne işe yarıyor?
Lan çok karışık. Burada yine az veriyor. Öbür bölgeye gideceğim. Daha fazla veriyor. Oyun yüklenmedi galiba bende. bin beş yüz. Bir tane açalım o zaman. Tavşancık. Yeri fark ediyorum. on beş bine sadece rebirth atılıyormuş. Hemen al, atayım o zaman ben. Abi milyon oldu. What the? Tamam. O zaman oldu mu? O zaman çok iyi. Şey nasıl yapıyoruz? Update işlemini. Update. Bu mu? Öyle değil. Budur ya. Tamam paylaş. Bura mı? Kasbit. Şey nasıl yapıyoruz? He tamam, bunlar bunlar. Bunlar tamam. Diamond istiyor değil mi? Ee, ilk başta şunu bir update yapalım. Çok paramız yok. Hemen yine e, rebirth atalım. Hemen. Ha, bölgeye gidelim. İki tane, iki tane toplayalım. Hemen hemen topla topla topla. Öbürküne kaç istiyor? on altı. Benim binen binen atıyor galiba, öyle düşünüyorum. Koş koş koş, hemen bir iki tane topla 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 topla. Hemen hemen hemen. Oyun şeyler gözükmeyen boş ya. Oyun yüklenmedi galiba herhalde. Hemen hemen böyle kasarız. Hadi hemen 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 hemen. Şimdi sell yapıyoruz. Ya buradaki dalga mı geçiyoruz? İkinci rebirth'imizi atıyoruz. bin yedi yüz elli. O zaman hayvan gibi rebirth atayım. Kaç lazım bana? Kaç lazım? İlk başta o zaman speed'i fullleyelim. Speed. Böyle değil. Ee, speed bin iki yüz elli. bin iki yüz elli diyor sadece. Hemen. O zaman arkadaşlar ben speed'i hemen fullleyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tamam yaptım, artık on oldu. Oraya max oldu galiba. Evet max oldu. Hızımıza bakıyoruz hemen. Flash. Şimdi bizim şey yapmamız lazım. Dur hemen buraya geldik ya. Şey yapmamız lazım. İki kat coin. İki kat coin de güzel. Ha, coin aslında önemli değil bize. Gems. Gem çok önemli bize. Onu ne yapmamız lazım? Sonra avura alabilir miyiz? Avura. Onu babaya alırız. O zaman e, ne yapsak? Şey yapacağız o zaman. Ne yapacağız? Ne yapsak? Şunu gerek varmış. O zaman bizim hayvan gibi şey kasmamız lazım. Ee, rebirth yapmamız lazım bizim hayvan gibi. Saatlerce sen oraya keseceğim. Bu tane çok sıkıcı. Bunu asel yapıyorum. Rebirth'e basıyorum bu. Sadece bu kadar yapıyorum. Bak aynısı. Hatta video şu an kesmeyeceğim burayı. Bak sadece bu. Buluyorum sonra sell yapıyorum. Report, rebirth yapıyorum bu. Sıkılmasınlar diye orayı çok koymuyorum. Şimdi bizim amacımız şey. Şunu fulllemek. İlk kat gemi. yedi bin yedi ve ben bir o zaman otuz K falan yapayım. yedi K falan. Güçlendireyim ben bayağı. Hemen hemen. Ama sadece bu.
O zaman ben hayvan gibi kasıp geliyorum. Hemen kırk beş K'mızı hemen kullanıyoruz. Bayağı yaptığımızı düşünüyorum. on bir, on bir. Şimdi bak gelen paraya bakın. Buraya kesmem inşallah. Bak hemen bunu bak sadece bunu göstereyim. Sadece bunu yapıyorum. Sele basıyorum. Anasının gibi para geliyor. Tıklıyorum. Kaç geldi? on sekiz bin geldi. Çok güzel. Hatta bayağı update yapmayı düşünüyorum. Şimdi otuz ikiye kadar yapıp hemen o zaman videoyu devam ettiririz arkadaşlar. Bekle kazandım lan, soru işareti beklesi. Hemen arkadaşlar şu anda dört, dört bin dört yüz dört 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 lan diyemiyorum. Ne lan o? İki yıldır okula gitmiyorum. dört bin dört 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 bin altmış dokuz K dört bin altmış dokuz. Ana! Alkış. Ağaçtan görse şu an ana, şu an anası anlamıştı. Hemen zaten bitmiş. Şimdi bence aklıma şu geliyor. Pestilot daha güzel gibi geliyor bana. Ee, Kollespet. Kollespet ne demek lan? Alsak mı? Başka hepsinden fırla. Fırla fırla fırla. Ha, bunu fırladık. Böyle. İki kat coin. Bunu fırlayalım. Fırla fırla fırla. Hadi oyunu bitiriyoruz galiba. Şaka şaka daha var. Bunu ee, fırlayabilir miyiz? Fırla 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 fırla. Bunu fırladı. Bunu fırlası yok attı. Bu çok fazla para istiyor. Buna fırladı. Arkadaşlar oyunum bu kadar. <laughs> Oha çok iyi o zaman. Rencil, rencil birazcık attı. O zaman şey yapacağız. Ne yapsak? Hemen sel yapalım iki dakika hemen. Bayağı para geliyor. yirmi altı milyon. <laughs> Hemen şu şey atlayalım. iki, yirmi beş, yirmi beş milyon polis. Alamaz. O zaman çok iyi oldum. Şimdi şey yapmayı düşünüyordum. Ee, dur şununla şunu kaç birleştirebiliyoruz? Kaç tane alabiliyoruz? yüz gem bir olduğuna göre Allah aşkına ben nasıl alacağım ki? Ben gram bir şey anlamadım ya. Ben şimdi ne yapıyorum? Dur. bir otuz dört Şimdi mi oldu bak? Şimdi oldu galiba. Şimdi bütün hepsini verdik. Şimdi ne oldu? Anlamadım mı? Şimdi ne oldu hiç anlamadım, dur. Şimdi bak. Eee... Ulan bende kaç tane var? Gözükmüyor ki etrafta. Hay matematik hocamı şey yapayım oğlum, bu ne? Hiç anlamadım ben. O zaman şey yapalım. Ben şu birinci şeyde alanına geçelim. Başlık çıkmış olur. Şunlara geçelim. O zaman sonra hemen gelelim kardeşim. Ya oyun video bitirek diye bir de bayağı gem toplamam lazım benim. Şey yapacağım, şu bölgeleri geçeceğim. Sonra e, petlerden bayağı fazla açarız. Sonra oyunumuzun sonuna geliriz arkadaşlar. Hemen o zaman şey yapalım. Kaç bölge alabiliriz ki bu parayı? Çok alamayız. Gem işte. Çok saçma, niye parayla almıyoruz? Hemen. Yani lan çıktı değil mi? Vay. Vay, video baş çıksın diye yapıyorum aynısı. Yani geçmek istemezdim ama baş çıksın. Alanların bir oyunu bitirdim diye baş çıkarsa. Oy odanı mezarcı tavalım dersem. Oy mis gibi izleniriz. Hemen. Taktiği yine aynı bak. Taktiği söylüyorum arkadaşlar. Size bunu koyun. Rebirth'i açıyorsunuz. beş kat satma açıyorsunuz. Sonra hemen rebirth. Hemen alıyorsunuz. Aynı böyle. Sabaha kadar böyle. Sabaha kadar böyle. Alıyorsunuz bir tane. beş kat satma rebirth. Bu taktiği bayağı iyi kasabilirsiniz gem. Arkadaşlar şimdi bir milyon yaptık, hemen geçelim. Hemen. Böyle. Hemen şurada bir iki tane toplayalım dur. Sel yapalım. Birazcık range yaptı. En iyisini alabiliriz mi lan range'in? Bakayım onu ben bir. Hemen hemen bakalım bir. beş trilyon yaptım, bayağı fazla. Öyle düşünüyordum. Diyecektim ki oha. Bana başlığı çıkmadı be. Hepsini almaya çalışacağım. Aslında niye bu kadar fazla aldık ki? Benim aldım sadece şunu mu alabiliyorum? Evet. Ananı yanlış aldım. Ha, almamışım. Şimdi beş trilyonla bütün bölgeleri açmaya çalışacağız. O hayvan gibi. Hemen. Bilge bölgede kapanıyor mu ana? Ana kapanmıyormuş. Hemen koş koş. Bölge. Ne oldu? En son bölgenin yumurtasını açarız. beş yüz k. Senin yarısını aldın kardeşim. Yarısını aldın. Tamam arkadaşlar, şu bölgede geçip geliyorum. Hemen bir milyon daha kastık, hemen geliyorum. <laughs> bir milyon daha. Dedi Allah razı olsun. Bir de artık o bölge için bitsin ya. Bitsin artık. Çünkü çok zorlanacak şimdi sabah kaç dakikada kayıtlıyız dur bakayım. Arkadaşlar şu an on iki katlı on iki dakikalı kayıtlıyım ama bunu kisa kasa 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 şu an nerede bir saattir videodayım, bir saattir. Bir buçuk saattir şu an video çekmeye çalışıyorum.
Son. Ne? <laughs> Baş çıkmadı. Ben bunları açacağım. Bu yumurtadan bayağı açayım o zaman. Çünkü açamıyorum ben. O zaman bu yumurtadan bayağı açarsam geçebilirim diye düşünüyorum. Hemen bu yumurtadan iki üç tane açıp geliyorum. Benim matematiğime tüküreyim. Benim rank atlamam lazımmış. Yeni anlıyorum bunu. Benim rank atlamam lazımmış. Rebirth'te fazla atmam için. Fazla fazla atmam için rank atlamam lazımmış. Hay arkadaşım ya, rank. Neymiş lan bu? Ne yapıyor şimdi bununla? Allah aşkına ben ne verdim? Param verdim buna. Sıfırdan başlıyor. Keşke pet alt da yapsaydım. Şimdi en baştan değil inşallah ha. Korkutma beni. Kim geldi oyuna? Gelmiş. Ya oyuna bak var diye alıyorum almıyor, alıyorum almıyor, artmıyor sayı. yüz kırk üç milyon mu? Pet aç. Pet aç. Oha, o sandık oha gelmiş. En pahalısı hangisi? iki yüz elli kaldı. üç tane aç geç. Bir günde para deme lan. Hadi en iyisi çıksın lan, bu ne? Sen en iyisi. <laughs> Beyler K S ekibini çağırdım artık. Orada oldum bayağı. Gözükmüyor mu lan? Artık bayağı hızlı kasarız öyle düşünüyorum. Arkadaşlar bir satışta bu kadar verdiyse artık oyunu bitirdim diye düşünüyorum. Hayır. Şimdi oyunu bitirene kadar kasıyorum, sonra videonun sonuna geliriz. İzleyin bak, şu videoyu izleyin bak, izleyin. Hemen. Kardeşime hemen taksi lazımdır. Lan niye gelmedi lan? Lan? Bir de petler bozuldu deme vallahi. Moralim bozuldu. Petler bozuldu mu? Ne oldu? Arkadaşlar artık bütün bölgeleri açacağım çok eminim. bir milyonum oldu. Artık oyunu bitirdim galiba. Range almayı unuttum hemen. Artık gidebiliriz hadi. Allahu Ekber. Bütün alanı sömüreceğiz. Hemen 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 koş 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 koş. Saniyeler içinde hemen oradayım kardeşim. Oyunu bütün adaları geç geç. Saatlerce kasıyorum ya. Sizi buna on iki, on üç, on beş dakika görüyorsunuz ama ben saatlerce kasıyorum. beş saat falan kasıyorum ben. Siz böyle görüyorsunuz ama ben saatlerce kasıyorum. Hadi. Hadi. Bölgede gel. Alayınız gelsin. Alayınız indireceğim. Bu kadar değilmiş. Hemen şimdi yine aynı son bölgeye kadar kasıp geliyorum. Arkadaşlar neredeyse bayağı iki yüz saattir kastım artık. Yeter dedim. Artık oyun neredeyse bitirdiğim gibi bir şey, artık oyunu bitirmeye böyle bayağı fazla kastım. Ee, neredeyse onun üstünde yani bu video, yani bir de e, bayağı fazla kastım arkadaşlar harbi. iki yüz saattir yine daha fazla kastım. Görüyorsunuz. <laughs> Başlamaya gerek yok. Ya şuraya geç artık. Alanları bitirdim. Şeyleri bitirdim.
Hemen şu göstereyim size. Bütün alanlara geçebiliyorum ama şurada kaldım. Rankta şuradayım, dur. Rankta neredeyim? Rankta neredeyim lan ben? Rankta neler neler, rankı neredeydi? üç yüz elli ne? İşte sen bunu yaparım lan ben. İşte. Şu anda ben rank olarak şundayım galiba. Şunda mıyım? Bundayım. Ee, bu, bu ranktayım. Stone platform. İstesem bununla geçerim, öyle düşünüyorum. O kadar zor değil. Ya geçebilirim ama zor. İkinci bölümü istiyorsanız like atın ve abone olursanız sevinirim. Ya sevdiğini nasıl anlayabilirim? Video daha fazla çekmemi istiyorsanız e, like atın. Like attığını belirtin. Eğer on yirmi like falan güçlü bir like sayısı gelirse sizden sevildiğini anlarım. Yani devamını çekerim arkadaşlar. Bu size bağlı. Ben bunu ayarlamıyorum. Abone olursanız da çok mutlu olurum. kırk abone olacağım. otuz dokuzum kırk olacağım. Bir abone kaldı. Senin bütün oyunu bitirdim gibi bir şey. Ee, ikinci bölümümü istiyorsanız like atarsanız sevinirim. Bak sana geçiyorum ben bütün bölgeleri. O zaman videonun kapanışını yaparız. Sonra videoyu güle güle deriz. Sana şu anda bir video yükleniyor bakın. Şu anda video altmış üç, yani bu video nasıl desem saat sekizde filan. Saat öğle vakitleri bu video sana yükleniyor. Saat e, altmış üç yüklendi yazıyor. Yüklenir düşünüyorum. Sana alanların hepsini geçeyim. En uzun videomdan bir tanesi bu olacak galiba, bilmiyorum. Hemen o video da uzundu. on beş dakika on altı dakikada. Bak geçtim. Ondan sonra zaten yok diye bir şey yok. Varmış. <laughs> Arkadaşlar yine saatler sonra yine bitirdik. Artık oyun bitti. Son olan bura. Arkadaşlar son olan bura, oyunu artık bitirdik. Burada zaten son yazıyor. Comic sonuna gelecek galiba. Artık oyunu bitirdik. Ee, serimini falan dedim ya, artık oyunu bitirdik. Güzel oldu. Sadece şu itemlar kaldı. Küçük itemlar falan. Onları yap yani, zorla gerek yok. O zaman kapanışı yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımıza abone olup like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Like atın. Yani o kadar emek verdik saatlerce. Like atın, ben abone olurum. Bildirim e, erken videoları görmek istiyorsanız bildirim yaparsanız çok mutlu olurum Allah'ım. Ne diyorum oğlum? Ağız kılıyor sanki. Güle güle. Hoşça kalın. Bay bay.